Dış cephede kullandığımız altmışa yüz yirmi seramikler. Basamak çıtasıyla kombinlediğimiz basamak seramikleri. Antre mutfak altmışa yüz yirmi birinci sınıf seramikler. Sürgülü Kontem seksen iki seri penceremiz. Seramiklerimizin markası Vitra, birinci sınıf. Burada lavabo sıcak soğuk tesisatın şekli. Asma tavan uygulamamız salonda. Yine salonda aynı şekilde balkona çıkış, sürgülü pencere. Boyamızın astarı vuruldu. Pazartesi günü de boyaya başlanacak. Tavanların son hali. Burası oturma odası. Burası gece holümüz. Gece holünde şu kısımda şöyle bir ütü masası yeri olacak. Yine banyomuz. Dekor seramikleri. Burada hamam için bir oturma yeri. Hamam muslukları olacak. Şampuan dişleri. Gerçekten çok güzel duruyor. Ebeveyn yatak odasında ebeveyn duşumuz var. Burayı çamaşır odası, giyim odası gibi kullanmayı tercih etti ev sahibi. Burası da çocuk odamız. Gayet yeterli bir büyüklükte. Karşı taraf çalışma masası bilgisayar için. Burada bir dolap. Burası da keza yatağı koymak için bir yer. Şu kısım vestiyerimiz gelecek buraya. Bizim e, yerden ısıtma kolektörleri ve elektrik tesisatı vestiyerin içerisinde gömülü bir şekilde açıkta kalmayacak. İki adet balkonumuz var. Bir tanesi mutfaktan çıkış, diğeri salondan çıkış. Gerçekten kullanışlı bir anahtar teslim oldu.